Merhaba arkadaşlar. Ahududu modelli hırka yapıyorum. Çocuk hırkası değil, büyükler için bir hırka yapacağım. Büyük anne hırkası olacak arkadaşlar. Örgüsü çok güzel oluyor. İpim Süperlina Alize Midi. Daha tok, daha kalın bir ip, yani hırkaya gidebilecek bir ip. 4 numarada şişle yapıyorum. Hani elime yatkın olan 4 numara olduğu için 4 numarayla yapıyorum. Güzel bir hırka oluyor arkadaşlar. Basen kısmına modelini koydum. Üst kısmını ben ters olarak devam edeceğim. Haroşa yapan arkadaşlar da var ama zaten model ağır bir model. Eğer ben üzerine de haroşa yapsaydım arkadaşlar, şu üst kısımlarını, modelsiz olan yerleri haroşa yapsaydım çok hantal huntal bir hırka olacaktı. Ben de o tarz sevmediğim için arkası, üst kısımlarını ters örgü yaptım. Arkadan düz, önden ters olacak. Bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Basen kısmına koydum ahududu modelini. Önleri de aynen basen kısmına, yani ön kısmında da bu şekilde koyacağım. Kolları da gene bir miktar modelli yapıp üzerine ters örgüyle yapacağım arkadaşlar. Zaten düşük kollu bir hırkamız olacak. Çok güzel renk. Şu an mesela kameraya videoda göründüğünden daha bir güzel rengi var. Hayırlısıyla başlandı. İnşallah bitmeyi nasip eylesin. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin. En kısa zamanda da bitirmeyi nasip eylesin inşallah. Bittiği zaman da tekrar paylaşırım hırkamızı inşallah dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere dostlar.